The Chosen Few şu anda Main League'de 7'ye 4, 7 win 4 lose'la oynuyor. Rakip The Prodigies Fransa'nın karşısında. Temsilcimizde Cankut, Kenshin, Lai, Colors, Fraz. Rakipte ise Sax, Eduwaps, Maevo, Electus ve Chucky oynayacak. Bizim koç koltuğumuzda Undertaker var iken rakibin koç koltuğunda ise Vice oyuncu var.
Solo var.
Üçüncü oyuncu Chucky de şu an CT tarafından rotasyonunu verdi. B savunması üçlenecek. Bize side'a doğru hızlı geliyoruz. Cankut ilk çıkacak oyuncu. Cankut Maevo'yu yakaladı. Chucky kill almayı başardı. Birebir trade'ler. Kenshin site içerisindeki bir oyuncuyu düşürdü. 4v3 bomba kurulacak Fraz tarafından. Smoke arkasında bir oyuncu var. Kalan oyuncular şu anda rotasyon veriyor. Arkalardan gelecek olan Vaps var. Kill vermememiz lazım. Vaps'a zaten bizim Banana'da herhangi bir oyuncumuz da yok. İyi mi kötü mü tam emin olamadım. Vaps'ı burada durdurmak güzel olabilirdi. Site içine iki taraftan da oyuncu gelecek. Colors hemen kolon arkasında bekliyor. Bu nasıl bir <laughs> Colors yakalandı. Layı Chucky'yi düşürmeyi başardı. Layı 2'yi de vurdu. Üçüncü oyuncunun da sesini duydu. Layı 3 kill'le pistol round'u tamamlayan oyuncu oluyor. 1-0. Infoları yok. Son 25 saniye site'a hızlı girmesi gerekiyor. The Chosen Few'in Kenshin smoke gönderdi. Library önüne. Şimdi flash'ta çıkıyor Fraz. Mini pit'teki oyuncuyu fark etti. Kill'i aldı. Üstüne koşuyor. Zıplaya zıplaya Vaps'ı da. Cankut düşürdü. Colors Chucky'yi de düşürdü. Colors çok iyi döndü Saks'a. 5v1 Maevo ve 5-7 ile round'u The Chosen Few easy bir şekilde alıyor. Durum 2-0'a geliyor. Rakibin utility'si yeterli. Bizim de tek atımlık utility'miz var. Belki bir tane smoke boşa atılabilir. 4 kişilik bir A savunmasının üzerine doğru gidiyor The Chosen Few. Banana kontrolünün alınmamasının aslında şeylerinden birisi bu. Kötü şeylerinden birisi bu. Fraz bir kill almış. Wap Straight'te başarılı. Chucky o da killini bulmayı başardı. Sadece Kenshin kaldı. O da mid tarafında, daha doğrusu boiler tarafında tıkılı kaldı. İlk gun round'unu alan taraf The Prodigies olacak. Kenshin ellerindeki AK'yi zorlamak istemeyebilir.
İlerlemedik. Yine yavaş oynadık. Umarım bu yavaş oyun bize pahalıya patlamaz. Şu anlık patlamayacak gibi duruyor. Ya da patlayacak gibi duruyor. Biz şu anda 3 kişilik oyunun üstüne doğru gidiyoruz. Orada boost'ta bir oyuncu var. Onu kesinlikle yakalamamız lazım. Colors! Vaps'ı çok güzel düşürdü. Cankut da, özür dilerim, Cankut Vaps'ı düşürmüş. Colors Chucky'yi yakalamış. Fraz da son kill'i bulmuş. Güzel oynadık. Tek kill verdik. O da Colors. Electus kaldı. 1v4 denemeyecek. B oyunu bize round'u getiriyor. 4-2, round farkı 2. Yani buy ihtimalleri gittikçe azalacak onlar için. Mid tarafına hızlı çıktık. Cankut sağ tarafı kontrol ediyor. Vaps ilginç bir flashla çıktı. Chucky orada köşede bekliyor. Sağ. Cankut titreye titreye döne döne vurdu Chucky'yi. Kenshin de saksı yakalamayı başardı. Durum bir anda 3v3'e geldi. Cankut'un 18 canı var. Kenshin arkaları da kontrol edecek ama yani oradaki pitteki oyuncuyu vursa çok güzel olurdu. Fraz headshot gönderdi Electus'a. Şimdi yanıcı gönderecek. Kendini söndürebilecek bir smoke yoktu ve Cankut hata yapmadı. Cankut Vaps'ı da düşürdü. Çok iyi pick. Sadece Maevo kaldı. 1v3, o da burayı denemeyecek. Elindeki silahı save'leyecek çünkü. Paraları yok. O kit, o armor ve smoke muazzam bir değere sahip. Şu an Prodigies için The Chosen Few 5. roundu da hanesine yazacak bombayı kurduktan sonra. <laughs> Aklıma şey geldi ya. Neydi lan o çocuğun ismi? Turtle geldi. Turtle. Eternal Fire MIBR maçı <laughs> geldi. Electus hemen balkonda. Colors fark etti onu. Çok güzel flash geldi Fraz'dan. Electus'u yakalamayı başardık. 4v3. Ellerindeki silahlar çok değerli Prodigies için. Bombayı kuruyoruz. Durum 7-2'ye gelecek. Round farkı 5. The Chosen Few yavaş yavaş burun farkını boy farkına çıkartıyor. B oynayacağız. Son 40 saniye. Artık B oyunu olduğu garantilendi. The Chosen Few bir yere çok yaklaştığı zaman artık rotasyon vermeyi tercih eden bir takım değil. Henüz diğer iki Prodigies oyuncusu B'ye dönmedi ama artık oyunun B olduğu kesin. Mayo güzel flash geldi. Mayo kör oldu orada. Vaps bombayı düşürdü. Vaps 2'yi de vurdu. Arkalardan gelecek bir oyuncu var. Vaps onu da duydu ve canı az Colors'ın.
Kenshin Waps'ı düşürdü. Bu arada Colors o arada yakalanmış. Kenshin Sax'ı da düşürdü ama Maevo trade'de başarılı, 8-3 round farkını 5'e indirmeyi başardı. Long fight'ta iyi. Yani çok kaçırdığını söylemem. Fraz Lucky'yi orada yakalasa güzel olurdu ki yakalamayı da başardı. Agresif oyun Maevo karşısında. Haydi Fraz. Cankut Maevo'yu düşürdü. Sax koşarak geliyor. Kill'i bulmayı başardı. Cankut şöyle bir denedi ama düşürmeyi başaramadı. Kenshin tamamladı. 3v2. Elektos'un canı 8. Burayı denemeyecekler ve The Chosen Few 9. roundunda almayı başarıyor. A'ya dönüyoruz. Apartman tarafında bir oyun oynayacağız. Mid tarafında hemen köşede bekleyen Chucky var. AWP'si ile beraber Kenshin'in peekleyip onu vurması yok mu peki? Ama Colors var. Colors <laughs> Chucky'yi çok iyi vurdu. Electus Cankut'u yakaladı. Waps tek başına kaldı site içerisinde. O da smoke arkasında çekiliyor. 3v3'lük bir oyun olacak. Bombanın henüz hemen kurulması lazım. Ya, ağzım yüzüm birbirine karıştı. Long tarafında bir oyuncu var. Short'ta bir. Short'taki bir değil artık, yok. Apartmana da gelen Sax var. Bakalım oyun nasıl bir şekillenecek. Kitleri yok, utility'leri yok. Biz de son utility'mizi az önce Lai ile kullandık ama rakip de burayı denemiyordu. The Chosen Few 10. roundunu da almayı başarıyor. 10'a 3, round farkı 7. Cankut mid'i kontrol edecek. Birden fazla oyuncuyu gördü. Mid'den koşarak geliyorlar. B'de A'da 4 kişilik bir oyunumuz var. Electus zıplaya zıplaya çıktı. Colors 2 vurdu. Cankut yardımda. Cankut Chucky'yi de düşürebilir mi? Cankut Colors. Son bir oyuncu daha var site içerisinde. Maevo, Cankut. Maevo'yu yakaladı. Kenshin bir dur dedi. Maevo peekleyecek. Orada açıkta yakalanacak Colors. Kill almayı başardı. Prodigies. Bakalım burada nasıl bir savunma yapacağız. İki oyuncumuz var site içerisinde. Cankut birinciyi vurdu. Cankut ikiyi de vurdu. Cankut üçü de vuruyor ama mermi yetmiyor. 2 ve 2'ye kadar getirdi maçı. Waps ve Chucky kaldı sona. İki oyuncumuz da arş tarafından yaklaşacak. Lai ve Fraz kaldı. Nispeten yeni transferleri The Chosen Few'in. Bildiğiniz gibi Lai ve Fraz eski 5 karış oyuncuları. Lai buraya kadar iyi geldin. Seni 2 dakika övemedik be. Site içine doğru koşuyoruz. Chucky Fraz'ı düşürdü. Chucky Lai'yi de düşürdü. Kenshin ona karar veriyor mu acaba? Evet, koşarak geliyor. Fraz çok yakındaydı. Sax kill'i bulmayı başardı. CT kapandı. Electus Lai'yi de düşürüyor artık. Kenshin de sıkamadan maalesef yo oldu.
Durum 14-8'e gelecek. 14-8 nereden çıktı lan? 13-9'a gelecek. Round farkı 4. B'ye doğru oynayacaklar. Cankut'ta bir AWP. Lai'de bir M4 var. Cankut'un şuradan bir kill daha bulması muazzam olur ama kaçırdı. Canı sağ olsun. Şimdi Ruins'e geldi ama yanıcı var. Geri çıkmak zorunda. Biz hala rotasyon vermedik. Hızlı bir rotasyon vermemiz lazım. Lai'nin oynayacağı oyun burada çok önemli. En az 2 vurması lazım Lai'nin. Bir vurdu, bir öldü. Şimdi rotasyon geldi. 4v3. Banana'dan henüz kimse gelmedi. Bomba kuruldu ama artık Kenshin partiye katılma vakti. Fraz da düştü. Yani elimizdeki bütün avantajı şu anda Prodigies'a veriyoruz. Cankut bir M4 A1S aldı. Reload. 9 mermisini tamamladı 20'ye. Kenshin bir flash gönderdi. Site içerisinde 3 oyuncu var. Dark'taki oyuncuyu bulmamız lazım. Colors Elektros'u düşürmeyi başardı. Colors 2'yi de vurdu. Sadece Chucky kaldı. Nerede o? Banana'da. Onu da Kenshin vuruyor. Kitimiz de var ve 14. roundu sonunda bulmayı başarıyoruz. The Chosen başaramadı. Ben başka bir şey yapayım. Ben başka bir hedefim var. Vaps Second mid'i kontrol ediyor. Kenshin orada. Kill'i bulmayı başardı Kenshin. Geri çıkmayı başardı Kenshin. Entry'yi buldu. The Chosen Few. 2K bandına kadar bir Naughty Buy. Kenshin çıktı. Elektros'u da yapıştırdı bir tane. Kenshin daha ne yapsın? Chucky'yi de düşürdü. Kenshin Rarita'da bir orada şaplığa yapıştırıyor. Bir burada şaplığa yapıştırıyor. Kenshin 14-11 ve The Chosen Few 14. rounduna Kenshin'in 4 killiyle kavuşuyor. Chucky'nin eğimine çıkmış oldu. Bir flash da falan çıksaydı belki. Gerçi o kadar inceye flash ne kadar etki ederdi bilmiyorum ama Allah ne verdiyse koşacak şimdi. The Prodigies 3 kişilik savunmamız var. Arch tarafında Layi. Fraz ekstra denedi. Ama ekstra biz olduk. Layi şimdi smoke içinden çıkacak. Side'da bir oyuncu var. Layi 1 vurdu. Layi 2'yi de vurdu. Layi 3'ü de vursa çok güzel olurdu. Colors Faps'ı düşürdü. 2v2. Colors'ın 4 canı var. Bomba kuruluyor. 7 saniye. Elektros'u düşürmeyi başardık. Chucky 1v2. Hadi Cankut otur lan. Otur. Otur bizim round. Adamsın.
Kill'i bulmayı başardık. AWP'yi de almayı başardık. 15. round'u almayı başardık. Şimdi flash pick'le çıktı. Fraz bir vurdu. Bir vurdu. Hızlı gelen bir oyuncu da var. Kenshin de yakalandı. Orada Lai'ye kaldı. Lai bir vurdu. Lai 2'yi vuramadı. 2v1 sadece Sax kaldı. 1v2'de arkaları kontrol ediyor. Colors da yardıma geldi. Şimdi son 40 saniyenin içine doğru yaklaşıyoruz. Sax side'a yaklaşmak zorunda. Kendi adamını mı vurdu lan? Oh, hiç fark etmedim bu arada. Riske atmıyoruz. Sax side'a doğru geliyor. Arkaları kontrol edecek ama Lai hazır bekliyor. Maçı The Chosen Few kazanmayı başarıyor.